Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Tekrardan iyi sabahlar diliyorum herkese. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Mehmet Bekir Şen şu anda yayın konuğum. Hanımlar ekran başına diyorum çünkü doğum sonrası genital bölgemizde ne gibi değişiklikler oluyor, e, neler yapılıyor, ne, neler yapılmıyor, her şeyi kendisine sorayım istiyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Böyle güzel bir İstanbul sabahında e, hep beraberiz yine.
Evet. Hep beraberiz, çok güzel.
Evet,
Ee, biz hanımların ilgisini çeken konularla burada oluyorsunuz.
evet, evet, her zaman.
Merak ediyoruz her zaman. Hemen başlayalım hocam.
Evet, lütfen.
Şimdi normal doğum sonrası genital bölgede, esasında normal doğum sonrası diyorsunuz ama e, bence sezaryenden sonra da, e, bilmiyorum siz tabii ki sonuçta söyleyeceksiniz bunu ama o zaman da yine bence deformasyon söz konusu.
Evet, evet. Hı hı. Evet, evet. dokuz ay bir gebelik süreci ortalama varsaydığımız.
Damarlar genişliyor.
Damarlar genişliyor, o bölgede kan dolaşımı değişiyor, hormonlarımız değişiyor. Ve tabii ki de bu maruz kalınan hormonlar, gebelik hormonları, e, o bölgede bir takım değişikliklere yol açıyor.
Hı hı.
Bununla beraber, e, genital bölgeye, mesaneye bir içeriden de intraabdominal basınç dediğimiz bir yük var.
Yük.
Yani bebeğin yükü var, o dönemde alınan baskılar var, ödemler var.
Baskı.
Bunların hepsi o bölgede aslında birçok değişikliğe yol açabiliyor. E, dolayısıyla sadece normal doğum değil, normal doğum tamam bir orada travma yaratabilir ama sezaryen doğum da genital bölgede genişlemeler, mesane sarkmaları gibi birçok probleme yol açabiliyor.
Hemfikirmişiz.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Evet, ben de iki doğum yapmış bir anne olarak.
Evet, evet, evet,
Peki e, nasıl etki sağlıyor dedik? Damar genişlemeleri oluyor, deformasyon söz konusu oluyor.
evet, evet.
Peki bunun için neler oluyor? Yani neler yapılabiliyor?
Bunlar için öncelikle şunu söylemek lazım. Ee, tabii normal doğum sonrasında vajina ile anal bölge arasında perine dediğimiz bir bölgemiz var.
Hı hı.
Ee, bu bölgelere perineplasti yapıyoruz genellikle biz. Neden yapıyoruz? Çünkü doğum travmalarıyla bu bölgede bazı kişilerde epizyo dikişleri açılıyor. Ee, işlem esnasında, doğum esnasında ve bazı kişilerde bu bölgedeki yara iyi bir şekilde onarılamayabiliyor.
Hı hı.
Veya, e, bu yara açılabiliyor.
Normal doğumdaki yırtılma gibi şeylerde mi?
Yırtılmalardan aslında bahsediyoruz, aynen.
Evet.
E, dolayısıyla bu bölgedeki yırtılmaları hedef aldığımız daha çok oradaki açık yaraların daha sonradan iyi bir şekilde onarılmaması sonucu meydana gelmiş olan açık yaraların daha sonra aslında onarılması ve disfonksiyonel kas gruplarını o bölgeden çıkartıyoruz. Fonksiyonel ve kuvvetli kaslarla her iki tarafı birleştiriyoruz aslında.
Evet.
Böylelikle de o bölgedeki onarımı aslında sağlamış oluyoruz kabaca. Ama bunun haricinde yine bahsettiğimiz gibi İntraabdominal basıncın artışı, yani o bölgedeki baskının sebebiyle, e, meydana gelen genişlemeler için yine vajina daraltma ameliyatlarını sıklıkla uyguluyoruz.
Hı hı.
Mesane sarkmaları için, mesane prolapsusları için sıklıkla mesane toparlama ameliyatları.
Mesane sarkması doğumlarda mı oluyor?
Genellikle doğumlarla gözlemliyoruz ama yine çok kilo alan bireylerde, e, eğer ki kilosu da fazlaysa, e, yine mesaneye bir baskı meydana geliyor. O yüzden hani sezaryen doğumlar sonrasında da sistosel dediğimiz bu durumları görebiliyoruz. Yani bu aslında mesanenin fıtıklaşması bir nevi
Evet, dolayısıyla idrar kaçırma e, söz konusu oluyor.
gibi problemler, evet, söz konusu oluyor. Çünkü oradaki idrar boynunun açısı değişiyor. İdrar boynunun açısı değiştiği için de tekrardan mesane toparlama ameliyatları veya askı ameliyatları yapmak gerekiyor ki tekrardan kişiler idrarını tutabilsin.
E, bunun tanısını nasıl koyuyorsunuz Mehmet Bey?
Bunun özel testleri var aslında. Yani bir, e, normal jinekolojik muayene yaparken, jinekolojik muayene esnasında, e, genital bölgeye özel testler uyguluyoruz. Hem idrar kaçırmalar için stres test, Q-tip test dediğimiz bazı özel testler var.
Hmm.
Küçük böyle çubuklarla yaptığımız ve oradaki mesane boynunun açısına bakıyoruz aslında. O baktığımız açılara uygun da işlem değişiyor. Bazı kişilerde sadece mesane toparlama yeterliyken bazı kişilerde ayrıca askı ameliyatları yapmak gerekebiliyor. Aynı şekilde bazı kişilerde bunları yapsanız bile yeterli olmayabiliyor. Çünkü pelvik taban yeterli bir şekilde sıkı değil. Dolayısıyla vajinoplastilerle bunu destekleyebiliyoruz.
E, çok iyi, bu da güzel bir haber.
Ve tabii kombin olarak yaptığımız zaman en iyi sonucu, en efektif sonucu da zaten kombin ameliyatlarda alıyoruz.
Bu, bu kombin ameliyatlar hani hepsi bir arada olduğunda zor mudur?
Evet. İyileşmişken hepsi beraber iyileşiyor. Genellikle bu sebepten dolayı kombin ameliyatlar tercih ediliyor. Hani genital bölgede çok, e, böyle ayrı ayrı işlemleri yapmak yerine bir seferde genellikle her şeyi yapıyoruz. İyileşme süreci de benzer, e, aralıklar olduğu için, e, genellikle, e, zaten aynı şekilde iyileşmiş oluyor. Çok da, e, problemli, e, bir durum olmuyor. Burada tabii kişilerin biraz ağrı eşikleri çok önemli. Bazı hastalar çok ağır, dirençli oluyorlar. Hani ağrı eşikleri gayet yerinde oluyor.
İşte şimdi onu soracağım zaten.
Ağrı, evet.
Acı veriyor mu bu operasyonlar?
<chuckles> Ya şöyle aslında, evet, aslında şöyle bir şey, bu ameliyatlar genel anestezi altında da yapılabilir, sedasyon altında da yapılabilecek ameliyatlar.
Ağrılı mıdır? Sedasyonlu mu oluyor? Hı hı.
Ee, burada ağrı tamamen kişinin ağrı eşiğiyle alakalı biraz da. Ama, e, en önemli şeylerden bir tanesi de ağrı toleransının yanında yaptığınız işlemlerin, e, buradaki çeşitliliği ve kullanılan teknikler. E, bunlar da birazcık ağrıları etkileyebiliyor.
Hı hı.
Eğer gerçekten çok kötü bir travmanız varsa, daha derin dokulara kadar ameliyat yapmak gerekiyorsa bu ameliyatta, evet, bir tık daha fazla ödemeniz olabilir ve zorluk hissedebilirsiniz.
Hı hı.
Ama bu tamamen kişiye göre değişen bir şey. Benim kendi gözlemim o.
Çünkü, eee, baktığımız zaman gerçekten ertesi gün böyle kalkıp alışverişe falan giden, eee, hanımları da biliyorum. iki üç gün böyle, eee, iyice böyle yataktan çıkamayan hanımları da biliyorum.
Kişiden kişiye de biraz değişiyor.
Evet, değişiyor ama burada ağrı yönetimi de çok önemli. O da bizim tarafımızdan verilen bir hizmet sonuçta.
Hı hı.
Ağrı yönetimi açısından da, eee, daha sonrasında oral ağrı kesicilerle tolere edebiliyorlar genellikle.
E, o, o zaman hani normal bir ameliyat, hani böyle çok hani acılı bir şey de diyemiyoruz yani.
Çok da evet. Yok, öyle bir şey gibi düşünmemek lazım.
Hı hı.
Ayrıca, eee, ameliyat esnasında uzun etkili lokal anesteziklerle de bunu desteklediğimiz için zaten hassas bir bölge, uzun etkili lokal anesteziklerle de desteklediğimiz için genellikle, eee, hastalar diş tedavisi gibi düşünebilirsiniz.
Hassas bir bölge olduğu için. Evet. Hı hı.
O gün zaten hissetmiyor bir ağrı. Ya, hissetmeye başladığı zaman da hafif o ağrı kesicilerle geçiyor zaten.
Devreye giriyor.
Aynen.
Hı hı. Ne kadar sürüyor bu operasyon? Mesela e, perinoplasti ve vajinoplasti.
Evet. Ya şöyle, bunlar aslında tabii, eee, şeyle de alakalı, birçok şey etkiliyor bunu.
Ya, uzun bir ameliyat mıdır?
Bir, dokuların, eee, ne kadar tahrip olduğu, ne kadar, eee, dirençli olduğu, ne kadar travmaya maruz kalmış olduğu, yani ne kadar deformasyon varsa tabii ki süre o kadar uzuyor.
Hı hı.
Eee, onun haricinde yapan cerrahın deneyimi çok önemli. Yani bir ameliyat çeşidini, eee, günde dört kere beş kere yapan bir cerrahla, eee, arada sırada yapan bir cerrah arasında da süre açısından farklı vardır illaki.
Hı hı.
Çünkü, eee, bu ameliyatları zaten her gün yapan bir cerrah bu ameliyatı belki de bir saatte bitirebilir. kırk beş dakikada da bitirebilir ve çok da güzel yapar. Ama arada sırada yapan bir hekim, eee, bunu tabii daha, eee, uzun sürede de bitirebilir. Burada önemli olan tabii ki sonuç ama o süre içerisinde de bir anestezi maruziyeti oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla, eee, orada biraz daha bu işlerde hani bunu daha çok sıklıkla yapan cerrahlar, bu alana eğilmiş, bu alanda daha çok, eee, ön planda olan kişiler iyice araştırılıp o şekilde bence karar verilmeli. Çünkü ameliyat sürecini de, eee, oldukça doğrudan, e, ilgilendiriyor çünkü. Evet.
İlgilendiriyor, doğru. Peki bunu esasında konuşmuştuk ama idrar kaçırmayı yine böyle bir üstünden geçelim.
Evet. Hı hı.
Ekran başındaki hanımlar bizi izliyorlar şu anda. Doğum sonrası oluşan, özellikle doğum sonrası oluşan idrar kaçırma sorununa çözüm bulmak mümkün mü?
Evet. Hı hı.
Zaten mümkün olduğunu söylediniz.
Zaten tabii ki mümkün. Eee,
Bu, bu hanımlar ne yapsınlar Mehmet Bey?
Şimdi şöyle aslında burada, eee, birçok basamak var. Yani bizim aslında bu cerrahi olarak bahsettiğimiz şeyler işin en son haddi artık. En son kısmındayız.
Hı hı.
Bunun öncesinde bir, eee, düzenli günlük egzersizler yapılabilir. Kegel egzersizleri çok değerli. Yine, eee, sizin de zaten pilates, eee, pelvik kasları çalıştıran pilatesler çok önemli.
Pelvik kaslarını çalıştıran. Hı hı.
Eee, bu aşamaları geçtikten sonra bazen lazer tedavilerinden destek alabiliyoruz.
Hı hı.
Ama Genellikle, e, lazer tedavilerinden ve günlük artık egzersizlerden fayda görmeyen hastalarımız için de mutlaka cerrahi seçenekler var. Bunlar çözülebilen, e, şeyler, problemler aslında. Tabii burada şey de önemli. Şimdi yaşlılar haftasına giriyoruz. E, bu hafta yaşlılar haftası biliyorsunuz ki.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla yaşlılarda da, e, görmüş olduğumuz menopoz sonrası dönemde özellikle hormonların da geri çekilmesiyle o bu bölgedeki dokular, bağlar gevşemesiyle birlikte, e, tabii mesanede, e, fıtıklaşmalar, sarkmalar meydana gelebiliyor. Aynı sorun aslında menopoz sonrası kadınların da başına geliyor.
Hı hı.
Sadece doğum değil.
Evet, şimdi zaten tam onu soracaktım.
Evet.
Siz girdiniz devreye.
Evet.
Ee, onlarda da mesane sarkması mı oluyor yaş ilerlemesiyle ve menopoz sonrası, e, hani kon, hormonların çekilmesiyle birlikte, hani doğum yapmasa bile o ara sonuçta hani doğum eskiden yaptı bu hasta değil mi?
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet, evet. O, o bölgede aynen, evet.
Şimdi yapmadı ama menopoz sonrası hormonların çekilmesiyle o me-, e, mesanede sarkma oluyor sanırım.
Hı hı. Oradaki bağ dokular artık gevşiyor çünkü ve, e, pelvik taban kasları, e, artık daha disfonksiyonel hale geliyor.
Gevşiyor.
Çünkü idrarını tutamamaya başlıyor genellikle.
İdrarını tutamıyor. Su sesini duyamıyorum diyenler var.
Evet, evet, evet. Ama tabii burada şey çok önemli. Yani kişilerin gerçekten, benim kendi gözlemim bu, genetik. Eee, gerçekten dediğimiz şey o kadar önemli ki bazı kadınlar o kadar yatkın oluyorlar ki çok ufak şeyler bile, eee, birçok probleme yol açabilirken bazı kadınlar o kadar dirençli ki ne yaparlarsa yapsınlar, yani sigara da kullansalar, eee, bir şey olmuyor yani.
Çok. Evet.
Hani mesela, eee, ileriki yaşlarda, eee, çok da güzel, eee, o hayatlarını yaşıyorlar.
Tolere ediyorlar.
Aynen, yani hiçbir ameliyat vesaire gereksinimi duymadan da bunu yapabiliyorlar. Burada genetik çok önemli ama olabildiğince de çevresel faktörlere dikkat etmek lazım.
Hı hı.
Yani sigara çok önemli bir, eee, kötü içerik aslında.
Evet. Söyleyin hocam, söyleyin.
Aynen, yani, eee, özellikle o yaş grubunda, eee, birçok riski artırmasının yanı sıra, eee, mesanede idrar kaçırmalara en büyük sebebiyet veren şeylerden bir tanesi de sigaradır.
<laughs> Aa, bunu bilmiyordum.
Tabii sigarayla ilişkilendirilen kanserlerden birisidir aslında mesane kanseri aynı zamanda içeriğinden dolayı.
Evet. Hı hı.
Eee, yani dolayısıyla sadece kanserle, eee, bağdaştırmamak, bu tarz hayat düzenini bozan, problemlere yol açan, eee, şeylere de katkısı var.
Hı hı. Evet, o kadar güzel açıklayıcı anlatıyorsunuz ki, e, hem, e, menopoz, menopozla ilgili de bu arada çok konuşmak istiyorum sizinle.
Evet. Evet.
E, istek var hanımlardan, başka bir programda menopozu A'dan Z'ye soracağım size.
Evet, konuşalım.
Konuşalım, konuşalım kesinlikle.
Menopozu da konuşalım birlikte.
E, Bu bugünle ilgili peki başka söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Hı hı. Ee, şöyle, şunu unutmamak lazım. Ee, sadece normal doğumlar değil, sezaryenlerden sonra, menopozlardan sonra da e, hanımlarda idrar kaçırma, e, genital bölgede deformasyonlar ve genişleme problemleri olabilir.
Evet.
Ve bilinmesi lazım ki bunların hepsinin bir çözümü var.
Bu da yaşam kalitesini son derece arttıran bir şey.
Oldukça etkileyen ve artıran bir şey.
Evet, harikasınız. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim.
Ee, bekliyorum tekrar.
Teşekkür ediyorum.
Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Sizler hiçbir yere ayrılmayın. Hemen geliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde Sağlığı sundu.